Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta devam ediyoruz. Videomu aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Ee, bugün haritada kedi var ve de kediyi bugün çok pis pataklayacağız. Evet. Duyduğunuz gibi köye önceki bölümlerde e, göstermedim ama bir tane box ringi açılmıştı. Şimdi oraya gideceğiz ve de çok pis bir fight yapacağız. Köylüler de orada bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi köy boş. Hiçbir köylü yok. Ee, kedi beni o gitti bıraktı burada. Ee, ben de hızlıcana şimdi gidelim. Birkaç tane ekipmanımı kuşandım. Bakalım ne olacak bu bölümde. O kedi var ya, o kediyi. Bütün bölümlerdeki sinirimi alacağım ondan. <laughs> Arkadaşlar miyav miyav. Ne oldu miyav miyav, bakın ya. Kediciye kayıyor yine deli. Ben buna bir Türkçe öğreteyim ya. Allah'ım. Gördüğünüz gibi kafasına bir şey takmış. Sana o Lucky Block'tan mı çıktı? Evetse böyle. Evet. Ak bakın. Daha savaş başlamadı. Hile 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 hile. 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 Arkadaşlar bu arada kazanan da videonun sonunda beş stek elmas alacak, haberiniz olsun. Birbirimize vereceğiz. Benim eşyalarım bunlar. Videodan sonra çıkan max eşyalar bunlar elimdeki. Onun dışında bir eşya yok. Bana da kardan adam kafası çıktı. Aynı kedi gibi. Ee, onun dışında haberiniz olsun, bu bölümde bir tık da ufacık bir hile daha yapacağız. Aklımda bir fikir var. Ee, ama o kadar da bu hileler işe yaraya, yaramayabilir yani. Kediye çıkan şeylere bağlı bir şey. Çünkü bizde bir tık güçsüz şeyler var. Yani diyorum ki e, kedinin şansı da yaver gidebilir diyorum. Allah. Bunun benden daha fazla gitmiş şansı yaver. Bekleyin. Hemen şuradan şöyle arkadaşlar. Bakın bu kılıçların. Allah bak, geri çekil. Geri çekil. Bekle, köşene geç, köşene. Arkadaşlar üç deyince başlıyoruz, tamam mı? Kedi say chatten, tamam mı? Bekleyin saysın o. Başlasın o zaman. Köylüler şu anda kediye bakıyor, baksanıza. Ya. <laughs> Yaz. bir iki üç hadi başla. Gel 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 gel. Oo! Oo, bunlar çok pis vuruyormuş. Gel. Gel gel gel. Geri çekil gel. Allah. Allah. Tamam, kaçın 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 kaçın. Hadi gel, vur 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 vur. Gel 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 gel. Gel vur, ne oldu? Allah. Kartofuyla tarıyor. Kaçıyoruz şu anda. Bekleyin. Pumpkin kılıcı. Heh, tamam şimdi sen öldün. Hop.
Hop yandı. Arenaya bu arada zarar gelirse bir şey olmaz. Parasını da ben ödedim zaten buraların. Anlayacağınız. Allah bir şey fırlatıyor. Allah bal kabağı fırlatıyor. Öleceksin ki sen. He. Ah öldü öldü. Tamam, ilk roundu ben kazandım. İlk roundu ben kazandım. İkinci roundu kedi kediye bakalım. Kedi bakalım. Işınlayalım hemen kediyi iki dakika. Işınla kime? Ee, Defne'yi bizim beşe ışınla şöyle. Kedi bekle. Yine üçe kadar sayacağız, tamam mı? Yine kılıçları kullanabilirsin. Bekleyin bu arada bir dakika. Ee, arkadaşlar biz geldik de ilk round sayılmıyor bu arada, haberiniz olsun. Kedi ufak bir inat e, etti. O yüzden bu round sayılmıyor. Kedi e, inat etti diye. Değil mi kedi? Ee, bir de kedide ufak bir hata varmış. O hatayı düzeltip geldik şu anlık. Ee, o zaman başlasın mı? Hadi ben geri sayıyorum bu sefer. üç, iki, bir, sıfır. Başla. Saldır saldır saldır. Saldır saldır. Gel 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 sen. <gasps> Allah çok pis vuruyor. Bekle sen. Allah. Git buradan, git buradan. Ben nasıl buraya geldim? Aa bir şey atıyor bu. Bekle, kaçın kaçın kaçın. Elindeki kılıç ne? Geri çekil. Geri çekil. <gasps> Allah güçlü çubuk var elinde. Arkadaşlar bu tek atıyor otomatik. Hop. Sen gel bakayım, sen gel gel. Arkadaşlar ben nereye gittim? Yuh. Uçtum iki metre. Geri tepme varmış demek ki. Hop, hoşça kal hadi. Allah gelme. Bekle. Aa, aa, hayır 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 hayır. Gel. Aa, hayır ya. Hayır ya. İlk roundu ben kaybettim. Yapma. Işınla kimi? Bizim beşi kediye ışınlayalım şöyle kendimize. Kedi. Ya uf. Yapma ya. Neyse bu roundu kaybettik. Hadi ikinci rounda geçelim o zaman. Ne dersiniz? Beni desteklemeyene elmas yok bundan sonra, tamam mı? Neyse. üç, iki, bir, sıfır. Başla. Hop. Sen gel gel gel. Hop. Anam. Anam arenaya bir şeyler oluyor. Aa, yerler betondan yapılmış ya. Bizde de güçlü kılıçlar var şu. Oh. Abi yerde bu. Allah elindeki kılıç çok güçlü. Tarıyor beni. Arkadaşlar arenanın altında kaldım. Bana yardım et. Bak hile yapma. Arenanın dışına çıkarttın beni. Bu tur sayılmıyor, tamam mı, senin yüzünden? Arenayı delmekle suçlanıyorsun şu anda. Tamam mı? Bak ya. Bende daha beteri var. Gel. Gel bende daha beteri var.
Sen <laughs> yanarak öldü. Ateşi fark etmedi, yanarak öldü. Vallahi kendisi yanarak öldü. Bekleyin, ışınlıyorum hemen. Ee, ikinci roundu ben kazandım. Işınla kimi? Defne'yi bizim beşe şöyle bir ışınlayalım. Tamam mı? Kedi nasıldı? Allah. Kedi sinirlendi galiba. Round başlamadan direkt beni öldürdü. Işınla kimim? Bizim beşi şöyle kediye ışınlayalım kendimize. Dur bir dakika, daha başlamadı başlamadı. Arkadaşlar biz buraları sonra tamir ederiz. Parasını zaten ben ödedim buranın. Yani yaptıran benim. Ee, yani burayı istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ee, neyse bir bakın şimdi. O izlesin izlesin. üç, iki, bir, sıfır. Gel bakayım sen. Gel sen gel, gel. Bak nasıl da şey yapıyor, kaçıyor baksanıza. Aa, e, arkadaşlar e, arkadaşlar geri döndük de şöyle bir şey, e, adama ne olmuş kedi, baksana adamı boğmuşsun. Bekleyin. Hemen o zaman şöyle, kedi daha round başlamadı, yapma bak. Başlamadı, yerinde dur. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle bir üçüncü V'de son roundumuza geçelim. Ve de videoyu bitirelim. Bakalım bu son roundda kim kazanacak. Şu anda birebir, yani eşit gidiyoruz. Bak kedi yapma sakın. Ee, o zaten ke kedi mi kazanacak ben mi kazanacağım? Bu roundda şu anda göreceksiniz. Bak vurursan atarım, tamam mı? Usludur kedi. He, tamam. O köşene geç, köşene geç, köşene geç. Ben üç, üç, iki, bir, sıfır. Hadi başlıyoruz. Hadi bu roundu kazanan her şeyi kazanır. Hop. Eyvah. Gel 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 gel. Hop. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor bak bak bak. Tarıyorum şu anda. <laughs> Arenadan çıktı. Ah, Elytra ile geliyor. Eyvah. Aa, beni araya sıkıştırdı. Araya sıkıştırdı. Aa. Yanarak öldü. Evet, roundu ben kazandım. Oo, tamam arkadaşlar, bekleyin. Kedi şu anda yanımda inat ediyor. Bekleyin bu arada arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben şöyle bir şey, roundu kazandım ama kedi kabul etmedi. İki dakika benden uzak dur, bak var ya seni parça pinçik ederim. Arkadaşlar kedi e, dediğine göre e, onun elindeki kılıçlar çok güçsüzmüş. O yüzden ona bir tane kılıç atacağım. Kamera arkasında ufak bir konuşma yaşandı. Al bakalım, sana şöyle bir kılıç veriyorum. Usludur ama, tamam mı? Buranda kim kazanacak göreceğiz şimdi. Asıl fight bakalım. üç, iki, bir, sıfır başla.
Allah. Allah. Geliyor geliyor gel. Ayvah. E, kedi dur. Kedi dur. Kedi. Tövbe tamam tamam. Bekle. Çukura düştüm sayılmaz. Bekleyin. Ya bu çukuru kapatmak lazım biliyor musunuz? Allah. Gel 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 gel. Bu sefer ben kazanacağım. Allah. Allah münakaşa. Vurun vurun vurun. Bak ya. Ayakkabıyla kaçma. Gel buraya gel. Ben seni kesmeyeceğim lan. Dananina. Hadi. Hızlı kim kazanır? Hadi. Hadi gel vur gel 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 gel. Nerede bu ya? Allah Allah. Tamam vurma. Bekleyin. Ulan eline özel kılıç verdim. Elmas kılıç işlemiyor. <laughs> Pumpkin fırlatıyorum. Bal kabağı fırlatıyorum. Bekleyin. Tamam tamam. Ya, aa, aynı kılıçtan var. Gel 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 gel. Kim kazanacak? Aa bak ya. Allah'ım Allah'ım. Kedi var üstümde, yardım edin. Şimdi ne yapacağız? Eyvah eyvah eyvah. Dur dur. Hayır. Hayır. Öleceğim. Bak. Ölmek istemiyorum, tamam mı? O yüzden şöyle bir şey <laughs> yapıyoruz. La bir yerden vuruyor. Bir yerden vuruyor. Of harika. Harika fightlar. Of. Uzak saldırı, uzak menzil. E, gel buraya sen. Gel, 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 gel. Bakalım kim kazanacak ya. Aa canım bitmiş benim. Kaç. Kaç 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 kaç. iki üç kalbim kalmış. Allah. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Gel sen gel gel. Ben sana göstereceğim. E, iksirin etkisi de bitti. Ben ne anladım bu işten arkadaş. Onca troll yapacaktık bu bölümde. Aa. Arkadaşlar. Kazandım Netherite kılıç hem de. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu e, erken keseceğiz artık. Bu kadar fight yeter. Eee... Arkadaşlar şöyle bir şey, video kaydı bitmiş. Ben şimdi bunu kediden gizli çekiyorum. Bakın şimdi. Kedi normalde bu videoyu atmamı istemiyor. Ee, ama şöyle bir şey, galip ben geldim. Şu anda kamera arkasında o kadar fazla bağırıyor ki sinir oldu şu anda bana. Ee, video kaydı da durdu diye devam ettirmek istedim. Ee, baştan başladıp ben onu sonra birleştiririm videodan sonra. Neyse mine arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum o zaman. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve de hoşça kalın.